Sportif direktör yönetim kuruluyla teknik heyet arasında köprü vazifesini gören arada bir eleman. Futboldan anlayan böyle bir yer. Şimdi bizim yaptığımız sportif direktöre uygun değil. Bazı kulüpler bu sportif direktöre sportif direktörlük anlayışına sıcak bakıyorlar. Bazıları sıcak bakmıyor. Bunun tercih nedeni. Bizim yönetim olarak teknik heyet arasında şu an itibariyle, bugün itibariyle bir köprüye ihtiyacımız söz konusu değil. Ha, ileride olabilir mi? Olabilir. Birinci lige çıktığımız zaman daha departmanları geniş bir yapılanma olabilir mi? Olabilir. Ama bugünün şu an elzem olan bir sorunu olduğu inancında değilim. Onu o şekilde cevaplayayım. Son sorunuz Passolig'te kararlı mısınız? Evet, Passolig'te kararlıyız. Bunu tam tersi taraftarımıza kolaylık olsun diye tercih edilen, aslında birinci ligde zorunlu olabilecek bir uygulamayı biz ikinci ligde tercih etmemizin yegane gayesi taraftarlarımızın, kardeşlerimizin o bilet kuyruklarında beklememesi, konforlu bir şekilde stada girmeleri, konforlu bir şekilde maçlarını izlemeleri ve bu şekilde hakikaten tüm dünyada örneği olan, Türkiye'de örneği olan bir uygulamaya geçmek. Evet, zorunlu değil ama biz bunun altyapılarını şimdiden yapıyoruz çünkü biz şampiyon olacağız. Bizim vaktimiz yok tekrar bunlarla. Bunun altyapısını kuralım. Altyapısını kuralım. Tabii şimdi ilk maça yetişmedi ama hedefimiz ikinci maça yetişmesi. Buradaki hizmet aldığımız firmayla. Bunlar tanıtıcı videolar, broşürler, uygulamayla ilgili tüm sorunları giderecek şekilde hem bizim sosyal medya hesaplarımızdan hem de sizin değerli basın mensupları aracılığıyla burada taraftarlarımıza bu şekilde bilgilendirmeleri yapacağız. Ama bunun da önemli olduğunu, artık bizim o kabuğu değiştirmemiz gerektiğini, dolayısıyla böyle bir taraftarlar için yapılan bir uygulama olduğunun altını çizmek isterim.
Güvenlik noktasından sonraki yer olduğu için taraftarlarımız o güvenlik noktasını geçmekte sıkıntı yaşamayacak mı? O noktada herhangi bir koridor açılır mı?
Şöyle söyleyeyim. VIP protokol, yani VIP'e giren tarafla store ile planlanmış. Maraton veya kale arkasına giren taraftarlar için ortak alanda planlanmış. Aslında onu bir iyi planlamışlar. İki taraftan ulaşımı olabilecek bir yerdedir. Yani eğer orada taraftarımız güvenliğe ben store'a gittim dediğinde zaten store'a gidebilecek. Çünkü tabii yani kale arkasından ve maratonda bir taraftar geldi zaten bir protokol tarafına geçmesi için zaten bir kartın veya bir belgede ismi olması lazım.
Yani sıkıntı yaşamayacaklar.
Geçemeyeceği için store rahatlıkla girip çıkabilir. O aşamada da problem olursa zaten arkadaşlarım orada, biz de oradayız.
Rahatlıkla sağlayacağız yani. Problem yaşatmayız.
Teşekkür ederim. Yani şurada bir katkı yapayım. Orası bizim operasyonel yerimiz olacak. Online satışların da yürütüldüğü.
Biraz depo gibi de olacak bize.
Öyle olacak ama biz kentin değişik yerlerinde showroomlar, kiosklar şeklinde bunu çoğaltabileceğiz. Ama şunu söyleyeyim, bu şehrin her marketinin bir köşesinde Petrolspor'un bir köşesi olmalıdır. Olmalıdır. Bu şehrin benzinliklerinin tamamında Petrolspor amblemli ürünler satılmalıdır. Bunu tüm Batman halkı bizden talep etmelidir. İlk